Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf edebiyat konu anlatımına devam ediyoruz. Konumuz ekler. Bu videoda yapım eklerini göreceğiz. Yapım eklerine geldik. Çekim ekleri sözcüğe anlam ayrıntısı katsa da ondan yeni bir sözcük oluşturmuyordu. Sözcükten yeni bir sözcük oluşturmuyordu. Sadece ona anlam ayrıntısı katıyordu. Örneğin göz, gözler gibi. Hala aynıdır anlamı. Göz yine gözdür. Sadece sayısı artmıştır. Ama göz sözcüğüne lük ekini getirdiğimiz zaman ondan yeni bir sözcük oluştururuz. Artık lük eki eklendikten sonra o sözcük farklı bir anlamı karşılar. Dolayısıyla yapım ekleri isim veya fiil köklerine gelerek onlardan kökle anlam bağlantısı olan, bu önemli, kökle anlam bağlantısı olacak, yeni sözcükler türeten eklere denir. Arkadaşlar tekrar hatırlatalım. Yapım ekleri kökle anlamca ilgili yeni sözcükler türetir. Sözcüğün türünü değiştirebilir. Örnek verelim. Göz sözcüğü, gözlük sözcüğü. Şimdi göz görme organı, gözlük daha iyi görmemizi sağlayan bir araç. Yani göz buradaki varlığı karşılıyor. Gözlük ise buradaki varlığı karşılıyor. Şimdi burada göz ve gözlük sözcükleri farklı anlamları karşılıyor. Bu anlam farklılığını sağlayan da lük ekidir. Yani lük eki göz sözcüğüne gelerek yeni bir sözcük türetmiştir. Yeni bir varlığı karşılamaktadır bu sözcükte. Dolayısıyla buradaki lük eki bir yapım ekidir. Peki türü nedir? Bu sözcük gözmek diyemediğimize göre bir isimdir. Gözlükmek diyemediğimize göre türeyen sözcük de isimdir. Dolayısıyla arkadaşlar lük eki isimden yine isim yapmıştır. Diğer örneğimize bakalım. Uçmak sözcüğü bir fiildir. Mak, mek diyebiliyoruz zaten. Getirebiliyoruz mak, mek eklerini. Ve uçmak sözcüğü kuşun yaptığı eylemi karşılar. Kuş uçabilir. Uçma hareketini, uçma eylemini bu sözcükle karşılıyoruz. Peki bu sözcüğe ak ekini getirelim. Uçak sözcüğüyle karşılaştık. Uçak artık yeni bir sözcüktür ve farklı bir varlığı karşılar. Aynı zamanda arkadaşlar uçak sözcüğüne gelen ak eki kökle ilgili, uçmakla ilgili olan bir sözcük türetmiştir. Öyleyse bu bir yapım ekidir. Yani ak eki uçmak fiiline gelerek yeni bir sözcük türetmiştir. Ve bu sözcük kökle anlam bağlantısı olan bir sözcüktür. Öyleyse bu ek yapım ekidir. Peki türünü değiştirmiş mi? Uçmak fiildir. Uçakmak olmayacağına göre uçak isimdir. Öyleyse bu ek fiilden isim yapmıştır. Yani eklerin türünü ezberlemiyoruz. Görevini, işlevini ezberlemiyoruz. Sadece yapım ekinin ne olduğunu bilirsek ve çekim ekinin ne olduğunu bilirsek bütün ekleri ve türlerini ayırt edebiliriz. Şimdi kök ve yapım eklerine bakalım. Arkadaşlar Türkçe'de bütün sözcükler ya isim kökünden türer ya fiil kökünden türer. Peki isimden fiili nasıl ayırt edebiliriz? Şu şekilde ayırt edebiliriz. İsimlere mak, mek mastar ekleri gelmez. İsimlere yor, Kip eki de gelmez. Yani gözmek, göz yor olmaz. Şimdi bakalım okumak sözcüğüne mak eki gelebiliyor. Okumak sözcüğüne yor eki de gelebiliyor. Öyleyse arkadaşlar bu sözcük yani okumak sözcüğü bir fiildir. Arkadaşlar ikisini de getirmek zorunda mıyız? Yani mak ve yor ekleriyle mi denemek zorundayız? Hayır. Bu iki yöntem. Birinci yöntem mak mek ekini getirmek. İkinci yöntem yor ekini getirmek. Hangisi kolayınıza giderse onu kullanın. Şimdi bir sözcüğün isim kök mü, fiil kök mü olduğunu gördük. Peki yapım eklerinin türünü nasıl ayıracağız? Arkadaşlar ismi ve fiili bilirsek eklerin türünü ayırmamız çok kolay. Hemen örnekler üzerinden gidelim. İş bir isimdir. Çünkü işmek veya işyor olmuyor. Peki buna çi yapım ekini getirelim. Yapım eki olduğunu nereden biliyoruz? Çünkü iş ayrı bir sözcüktür. İşçi ayrı bir sözcüktür. Çi eki iş sözcüğüne gelerek bir sözcük türetmiştir. Peki bunun yapım eki olduğunu anladık. Türüne bakalım. İşçi yapım ekinin türüne. Arkadaşlar burada iş sözcüğü isim. İşçimek, işçiyor da olmadığına göre işçi sözcüğü de isim. Dolayısıyla arkadaşlar çi eki isim kökünden isim yapan bir yapım ekidir. İş bir isimdi. Şimdi gördük. Peki işle sözcüğü nedir? İşleyor yani işliyor veya işlemek diyebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar artık İş isimken işlemek fiil olduğu için lale eki isim kökünden fiil yapan bir ektir. Devam edelim. Bilmek sözcüğü fiil köküdür. Nereden biliyoruz? Bilmek veya biliyor diyebiliyoruz. Peki buna g ekini getirdik. Şimdi yeni bir sözcük oldu. Bu bir yapım eki. Peki türü ne? Bil fiil köküydü. Bilgimek veya bilgiyor olmuyor. Fiil köküne gelen g eki demek ki isim türetmiş. Öyleyse arkadaşlar g eki fiilden isim yapan bir ektir. Diğer örneğimize bakalım. Bilmenin fiil olduğunu şimdi gördük. Bilmek fiil. Peki buna dir ekini getirelim. Bildirmek. Bilmek ayrı bir sözcük, bildirmek ayrı bir sözcüktür. Arkadaşlar yeni sözcük de fiil, eski sözcük de fiil. Yani kök de fiil, gövde de fiil. Dolayısıyla arkadaşlar dir eki fiil kökünden fiil yapan bir ektir. Arkadaşlar bütün yapım eklerini bu şekilde ayırabiliriz. Hiçbir şekilde ezberlemeye gerek yok. Kök ne? Onun türünü belirlemeyi öğrendik. Ek geldikten sonraki türü ne? Onu bulacağız. Sonra neyken ne olmuş? İsimken isim mi olmuş? İsimken fiil mi olmuş? Fiilken isim mi olmuş? Fiilken fiil mi olmuş? Ekin türünü böyle belirliyoruz. Bu bağlamda arkadaşlar yapım eklerini isimden isim yapan ekler, isimden fiil yapan ekler, fiilden isim yapan ekler ve fiilden fiil yapan ekler olmak üzere dört grupta inceleyebiliriz. İsimden isim yapan ekler az önce gördüğümüz gibi isim kök veya gövdelerine gelerek yeni bir isim türetir. Örnek ey bir ek, bakalım türüne. Düz bir isimdir. Düzey de bir isimdir. O zaman isimden isim yapmış. C ekine bakalım. Türk bir isimdir. Türkçe de bir isimdir. Öyleyse isimden isim yapan bir ektir. C ekine bakalım.
İş bir isimdir. İşçi de bir isimdir. Dolayısıyla arkadaşlar C eki isimden isim yapan bir yapım ekidir. Diğer ekleri de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İsimden fiil yapan ekler isim kök veya gövdelerine gelerek onlardan fiil türeten eklerdir. Hemen örneğimize bakalım. Tür bir isimdir. Türmek olmuyor. Türemek ama bir fiildir. Dolayısıyla arkadaşlar e eki burada isimden fiil yaptı. Dar bir isimdir. Darmak, darıyor olmuyor. Peki daralmak? Bakın söyledik oluyor. Daralıyor oluyor. Daralmak oluyor. Kök isimdi. Türemiş şekli fiildi. Öyleyse bu al eki isim kökünden fiil türetmiştir. Mor zaten bir rengin adıdır. Yani isimdir. Morarmak ise fiildir. Bakın makmek ekini getirebiliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki ar eki isim kökünden fiil yapmıştır. Diğer ekleri de bu şekilde değerlendirebiliriz. Fiilden isim yapan ekler fiil kök veya gövdelerine gelerek isim türeten eklerdir. Bakalım ak, kaçmak bir fiildir. Peki ak eki kaçak, kaçakmak olmuyor. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki ak eki kaçmak fiiline gelerek isim türetmiştir. Öyleyse ak ekinin türü fiilden isim yapan bir ektir. İr ekine bakalım. Gelmek fiildir. Gelir ise bir isimdir. Gelir gider gibi. Gelir bir isimdir. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki ir eki fiil köküne gelerek isim türeten bir ektir. Sevmek fiildir. Gi eki geldiği zaman sevgi sözcüğü ortaya çıkar. Sevgi sözcüğü sevgimek olmuyor. Dolayısıyla isimdir. Öyleyse arkadaşlar gi eki fiil kökünden isim yapan bir ektir. Yani fiilden isim yapım ekidir. Dolayısıyla arkadaşlar diğer ekleri de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Fiilden fiil yapan ekler ise fiil kök veya gövdelerine gelerek yeni bir fiil türeten eklerdir. Örnek verelim. Kopmak bir fiildir. Koparmak da bir fiildir. Öyleyse ar eki fiilden fiil yapmıştır. Sevmek bir fiildir. Sevdirmek de bir fiildir. Öyleyse dir eki fiilden fiil yapmıştır. Kazmak bir fiildir. Kazımak da bir fiildir. Öyleyse ı eki fiilden isim yapmıştır. Dolayısıyla diğer ekleri de siz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Burada bir noktayı hatırlatalım. Balık sözcüğünde olduğu gibi balık sözcüğünü inceleyelim. Arkadaşlar balık sözcüğünü bal ık şeklinde ayıramayız ekine köküne. Ika ekleyemeyiz. Ama hocam bal anlamlı bir sözcük. Oradan balık olmuş. Hayır arkadaşlar. Bal ayrı bir sözcüktür. Balık ayrı bir sözcüktür. Bal ile ık arasında anlam bağlantısı yoktur. Yani yapım ekleri kökle anlam bağlantısı olan bir sözcük türetir. Balıkla bal arasında bir anlam bağlantısı var mı? Yok. Balık denizde bulunur. Bal ise bir hayvanın ürettiği besin maddesidir. Dolayısıyla arkadaşlar bunların ikisi çok farklı sözcüklerdir. Balık sözcüğü kök halindedir. Burada ek, kök, gövde ilişkisi yoktur. Yapım eklerinde özellikle bu noktayı dikkate almamız gerekir. Arkadaşlar konumuz burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.